Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün Girne'de Kings'e geldik ve oyun merkezindeki bütün aletleri teker teker oynayıp deneyeceğiz. Şimdi oynamaya başlayalım. Kartların fiyatı on beş T L'ymiş. Böyle göstereyim. Boşuna kart getirdik, getirmesek de olurmuşudur. <laughs> Keşke kartı getirmeseydim, bir kartım daha olurdu. Neyse bir şey değil. Kartın içine dört yüz T L bakiye attık ve size önce aletleri bir göstereyim. Girişte bildiğiniz hokeyler vardı. Burada böyle dang dang arabalar var. Bu nedir? Hiçbir fikrim yok. Aha, Pac-Man. Pac-Man var. Pac-Man oynanır aga.
Kişilik ya.
Dört kişilik değil. E hadi.
Dur yirmi beş dolar.
Neyse dolar molar yazdı, gözüm korktu. Bir bakalım, komplere geliyoruz. Hepsine bir bakalım. Burada böyle bir sinema var. Gel. Yeni şeyler geldi ama önce burası. Gel. <laughs> Allah düşüyordu. Aman adam zannettim. <laughs> Adam içeride oturur, ben öyle yaparım değil. Çok güzel yaptılar ha. Her şey değişti. Biz en son geldiğimizde sadece tüfek müfek vardı. Basket masket vardı. Her yer V R olmuş. Oo. Bu ne be? Oturunda şey süren, uzay mekiğine süren, gözlücük nam. Oo. Şeydir direkt savaş oyunlar, F P S oyunlar falan. Bak orada da farklı şeyler var. Gerçekten çok güzel oldu, gel bakalım.
Star Wars'taki değil?
Aynen binen gemiciye herhalde Dadakan gözlüğü uçarmış gibi gözüküyor. Bak burada da oyunlar seçebiliriz. Çok güzel oldu ha. Helikopter falan da var. Burada dans şeyi. Yani biz son geldiğimizde bunlar vardı sadece. <laughs> Dönerdik bunlarla. Ama çok iyi oldu. Artık sıradan başlayalım. Çıkalım yukarıdan. Başlaya başlaya gelelim. Her şeyi bir gördükten sonra da sırayla başlayalım. İnelim aşağıya doğru. Bunu yoksa bunu. <laughs> Minigun geldi. Büyük ihtimal ben bu minigun'ı kırarım. En sonlarda yapalım ki direkt başında atılmayalım videonun. Bu tüfekler vardı. Mis gibi tüfeğimiz vardı bizim. Festival oyunu bam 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 vururduk. Tiket verirdi bize. Bizim gerçekten Max V R buydu. Şimdi uzay mekiği getirdiler.
Önce en çok oynadığı oyunu göstereceğim.
Aynen. Benim en sevdiğim oyun. Gelin buraya gelip tek oynadığım oyun. Ta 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 tam. Gelin tiket alalım. <laughs>
Diğer türlü. Hayır hayır. Diğer taraf.
Köylü muamelesi yaparlar bana. Oldu oldu.
Oldu oldu. Kere yetmiş eksi.
Hadi oğlum. Geliyorum. Geliyorum.
Dur de, dur de. Stop de.
<laughs> Dur artık, dur artık. Kaç gelecek, kaç gelecek? bir milyon, bir milyon, bir milyon, bir milyon, bir milyon. E, elimi sokma yeri falan varsa sokayım, durdurayım.
Açılır. Ama deneme.
Açılmaz. Galiba o kadar fazla bir çevirdim ki durmayacak. <laughs> Dur artık, ne olursun dur. Duruyor. Oo. Oo. Gel artık. Gel artık. Dur.
Sen böyle değildin.
Lütfen dur artık. Gerçekten sen böyle değildin.
Sen böyle değildin.
Seni yarım saat çekerdim ve iki saniyede dururdun. Çok değişmişsin görmeyeli. Seni tanıyamıyorum.
Daha bir tane daha var. Ha.
Galiba bozuldu. Dur artık. Ne olur dur. on verecek şimdi. Bu kadar bekleyip on verirse Allah'ım yeni makineyi dışarı almak zorunda kalacağım. Dur artık. Onda durma. Lütfen onda durma. Onda dur. yüz, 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 yüz. Allah'ım, Allah'ım.
Bir defa.
Ha, oyun böyleymiş aslında.
Üç defa çektiler galiba. Aynen. Tamam.
Ben stop deyince durmadım diye bana öyle yaptı galiba. Yok abi yok, yok. Bir tur atalım da. Dur bu çocuğun etiketlerini alacağım şimdi. Fişini çekeyim acaba? Yüzde dursun da geri takayım. Ne olur ver. Gerçekten abarttılar, fazla yala. Servis yapacaklar diye makineyi bozdular. Mis gibi makinem vardı. iki yüz kere çekerdim, iki tur döner dururdu. Bir de hep yüz verirdi bu eskiden. Aha! Aha!
Beş.
yüz bayvan!
Beş.
yüz bayvan!
Beş. Yüzde bu çizgide olmasın.
Yani dünyanın gelip gelebilecek en küçük hediye geldi.
Hayır.
Yok! yüz! yüz! yüz geldi. <laughs> yüz geldi, yüz. Görkem al bunu. Ben yüz taneyle devam ediyorum. Onu sakla, o on tane çok önemlidir. yüz aldım, çok mutluyum. Günüm gerçekten kendine geldi.
Oyunu atladın, gel buraya.
Nerede? Yok, ben tövbeliyim bunlar artık. Tövbeliyim, tövbeliyim. Asya'ya gidecek şimdi. Hayır, daha iyisi var. Bu ne?
Şarkı melek.
Şansımızı bence yeterince zorladık. Direkt kumar <laughs> gününe dönmesin bu. Şans oyunlarından uzak duruyorum. Yetenek, yetenek kardeşim. Ona geri geleceğim. Ah, Görkem yarışalım. Yiyeyim seni bir tur.
Hadi.
Hadi. Aral sen açıyı ayarla. Tam ortaya çık. Ortadan bizi çek. <laughs>
Böyle değil.
Ya dur işte. Öyle değilse o bir türlüdür. Hadi oğlum.
Görkem sen çek kendini.
Top nerede bayvan?
Gel alttan. Geliyor, başladı.
Paramı yediler.
İlkan başladı.
Paramı yediler.
Geldi.
Top yok. Geldi. Aa.
O, delik, o delikleri atacak.
iki bin.
Tuş yapmadı.
Çek bir daha. Swipe'la.
Hayır git.
Ver ver top ver top. Top ver top. Top. İzle. yüz. Allah. Yakındı yakındı.
Görkem geldi.
<laughs>
Yapma be. Geldi mi?
yüz.
Allah!
Gene geri geldi.
Bir şey değil, bir şey değil. Yakındı, yakındı, yakındı.
Ben hala çıkırıyorum burada.
Yapma yapma olmaz.
<laughs> Yakındı. Allah! Gel gel, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel. Gel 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 gel. İzle. Allah! Gel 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 gel.
Allah Allah.
Ne yapan maymun?
Benimkileri kırın.
Benim oyun bitti.
Benimki geldi.
<laughs>
Geri geldi.
Ay yüz attım. Geri geldi.
Valet bozuk ben sayfa.
Adam jackpot vurdu.
Ha vallahi jack.
Aa jackpot.
Hangimiz jackpot vurduk baya?
Çevir. <laughs> on yaşındaki çocuklar için yapılmış oyuncakta jackpot yüz yazar.
Jackpot. <laughs>
Jackpot.
Tövbe tövbeler olsun.
Daha top gelir.
Ve ah!
Aa, at.
Cama cama.
At at.
Al.
İzle. Ve iki oyundur acaba? Evet evet. Tur tur gel.
Gör, gör, Görkem'in. Aynen Görkem'in.
Gel gel. <laughs> Erkek neşesi. Görkem sen yüzden sattın. Ben mi attım demin, sen mi attın?
Şeydir be, reklamdır o.
Ha.
Yok, o büyük ihtimalle.
Ya onlar ona
Daha kötü attım. Cam koydular ki hile yapmayalım.
bırak, bırak.
At. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha bir daha.
Oha!
Tamam.
Hileli hileli.
Güzel güzel, iyiydi iyiydi iyiydi.
Oo. Aa Pokemon.
Pokemon tuttu.
Pokemon Go.
üç yüz skor.
üç yüz skora iki tane tiket verirse kavga çıkaracağım şimdi. Oynat bakalım.
Ve
Fena vermedi.
ondan ondan ondan.
Aldım. Görkem sen full tiketlerle gez böyle. <laughs> Seni dolduracak. Kobe bunu atalım daha rahat.
İki, iki kişilikti, bu da bunu da söktüler.
Sen, sen rahat ol, rahat ol.
Kafana yiyebilirim.
Bu video bizi banlatacak, bir daha gelemeyecek buraya. İzle.
Seri ol seri.
Allah be. Bunları kır, bunları kır. Bunu koy.
İlk araya. Belki de
Görkem yardım et. Görkem yardım et.
Geldi.
Allah. <laughs> O bile girmedi.
Burada yamulttum ben bundayım.
Yok abi yok, bizde el gol yok. Al.
Aynen.
Bak benimki girdi daha.
He he.
Görkem biz, bizde sıkıntı var galiba be kardeş. Aha! İzle, smaç vuracağım.
Hayır hayır.
<laughs> Çıktı mı kayıtta? Gözüktü mü?
Devam devam devam. Stage'de dur.
Aha devam devam. Ben ilk alacağım, ilk atacağım. Yes be. Yes be. Sen ben yok, ben de seninkini attırdım. Alıştık. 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 Smaç vuracağım, izle. Çek bu açıyı. Smaç kötü bir teknik.
Ölüyordum.
Görkem'in önünden top çaldım. Arkadaşlar biz sıkıntılı. Soktuk. Uh! Ölüyorum terden. Çok yoruldum.
Evet, kötü oynadım.
Ben çok iyiydim. Görkem biraz kötü olduğundan kaynaklı.
Evet.
Başaramadık.
Evet.
Tiket bile vermedi bize.
Tiketi yok.
Eğlendik en azından. Şeyde hala daha fazla fazla var.
Önemli olan eğlenmek.
Las Vegas'a giriş.
Ey!
Önce çevirecek. Çek, sonra basacak.
Ne oldu bayram? Aha ben durduracağım.
Bas bas sen, sen durdurun.
iki yüz elli geliyordu. Bak burada durdu. iki, üç, dört, beş. <laughs> Devam. Ben bu tarz komplike şeylerde başarılı değilim. O yüzden devam.
Bu tamamen şans.
Motor sürme şeyi yapalım la, bineyim arkana tutayım. Buradan açıyı kameramanla motor sürüyoruz. Çekmeyeyim seni, sadece arkanda oturup şey yapayım. Hadi kaç. Woo! Atla bebeğim, bir tur atalım. <laughs> Glaj yok bunda, glaj yok. Debriyajsız araba mı olur kardeşim? Orada da var.
Yaptın onu.
Yaptım.
Tamam. Al, al bas start'a.
Let's go. Görkem kredi kartımı tut. Çok önemli.
Ekranda yazanları oku ama.
Tamam.
Şimdi start'a bas. Sakın gaza basma boş boş.
Niye?
Gaz
Ne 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 ne? F kırk yoksa Enzo, Enzo. Enzo.
Enzo Ferrari.
Let's go.
Gaz.
Hadi oğlum. Manuel yok galiba. <laughs> Manuel.
Var var.
Manuel. <laughs> En. Hadi. Outrun mod basıyorum gitsin.
Bas.
Vites, gaz, dümen. Başka bir şey yok bende.
Aynen öyle.
Ne hard yapalım yoksa easy. Fark etmez.
Map'i tanıdı. Sağ sağdan gidersen zordur.
Ha. İzle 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 izle.
Gel oğlum. Erken oturdun ama olsun.
At gider.
Dur dur, düşük gideriz da viraja girelim.
Düşür.
İzle izle. Görkem mi yap? Sandalyeme Görkem mi yapar onu?
Vurdum. Bana geçti.
Ha sen de. Aral yavaş. Ee, sen vites at bana.
O nasıl yaptın onu?
Sen vites at bana. Şoför değiş. Görkem çek.
Sen de sen de sen de.
Bendeymiş. Allah. Ee, görmem ki. Aha wheel change. Wheel change.
Ha.
Aha. Bende mi? Kimde?
Sen de sen de.
Tamam.
Gaza bas.
Kaypar gibi süreceksin daima Ferrari'yi.
Burada korkma.
Ver oğlum. Vites düş, vites düş oğlum. Ver kendine. Kick'te yayındaymış gibi hissederim. Ver oğlum. Aha geri.
Ne yaptın arabaya?
Takla attık, takla attık. Arabanın üstü de açık değil, çıkayım camdan dışarı.
Reis bak bu, bu yan senin için geliyor lan.
Hadi. Bu yan benim içinmiş arkadaşlar.
İzle.
Ver oğlum. Yes. Aha bana geri geldi. <laughs> Al al al. Ne olduk bay bay.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Kaçtık üstünden.
O yanda kameraman
Ee, ee, verdim.
Hadi sen de benim için geliyorsun reis.
El freni var mı?
İstop var. İstop var.
Olur. Neyse driver şey.
Ya vur abi şimdi.
<laughs> Ah, çok yoruldum. Görkem takas takas atla. Atla devam et. Atla devam et. Şoför değiştik giderken. Hadi oğlum Görkem.
Sür. Sen de.
Hadi oğlum Görkem. Ver oğlum. Of çok terlediydim. Enayileri bıraktım. Aa Görkem süremedi.
Sen çek bize bir bize oynayalım.
<laughs> Sen bir vlog çek. Biz oynayalım burada. Çok yoruldum. Çok terledim.
Sen, sen bir swipe at.
Çekeyim.
Ha.
Tamam.
Biz bir tur
Ah. Kartları şeyleri almayı unutmayın. Çalmasınlar. Yoruldum. Yalnız kurt gene tek başına. Çünkü arkadaşlar onu terk edip araba oyun oynamaya gitti. Yalnız kurt bu duruma alışık olduğu için çok umursamadı ve arabasına atlayıp uzak yerlere gitti. Burası çok karanlık. Biraz daha aydınlık bir araba buldu kendine ve ona bindi. Hadi arkadaşlar kamp videosu. Oo, tam hasta olmalık. Ben de bineceğim. Aha düşüyorum. Aha düşüyorum.
Gel kucağıma.
Oh, ne yaparsınız bayvan? O ne be? Aha kaza. Ben geldim, kaza yaptılar. Gelin daha eğlenceli yerlere gidelim. Bunlar eğlenceden anlamaz. Ben sizi çok eğlenceli panayırlara götüreceğim. Beni takip edin. Arkadaşlar olay bu.
Hayır.
Olay bu. Burada toplar gelir ve deliklere sokmaya çalışırız. Hadi let's go. Görkem ışık yanacak, vuracak.
Ona değil. Hadi.
Hayvan. Aha. Güzel. Bekle. Ah.
Ne bekleme. Gibi at. Gibi at da top geliyor.
Aha geri geldi. Aha. Daş atar gibi Görkem. Daş atar gibi Görkem. Daşla kendini. Daşla.
Game over.
Aa hepsini kırmışlar zaten. Yok yok bitti bitti.
Bana ne, top gelir.
<laughs> Top geldik sonra atacak. Aa galiba da bitmedi.
Desem atlamasınlar. Ne yapacaksın? Vazgeç ya.
Al kardeşim benim. Aa bir top daha var. Aynı anda. Ben attım. O kadar bir kötü ki bilet gelmedi. <laughs> Başkasının hakkını da almış olabilir. İşte bu biletten bir milyondan falan bir tane oyuncak arabacık falan alır. O, o denli bir fiyatlar var.
Sorarız onlar.
Ah. Neydi bu? Gene şans oyunudur.
Şans oyunu.
Ben yokum aga. Ben yokum. Ben yokum aga şans oyunuysa.
O zaman son bir motor sür.
Bir motor sürdük o zaman. Kart kimde? Kart sende.
Kart yok. Sana verdim.
Kartı kaybettik o zaman. Artık kartımız yok. Kart yok. <laughs> Kartı unuttuk. Bunda kartı geri aldık. Sıkıntı yok. Peki Harley mi sürelim, yarış motoru mu? Hangisi daha çok atar? O daha çok atabilir. İzleyin şimdi. Baba motocross.
Araba fotoğraf çekecek.
Nerede? Aha! Uuu! Çek artık. Çek artık. Ha basmam gerek para. Bekle. Görkem sen çek parayı, ben de poz vereyim. Aha gitti. Ben bir şey yapmadım.
Başlamadı, başlamadı.
Ha. Tamam. O bir türlüydü galiba. Yo oldu. Aldı.
Ol, aldı aldı.
Düş Aa!
Başarılı.
Düşerim hayvan ben bunda. Tamam bu. Hadi.
Öndeki butona bas.
Ne? Olsun. Aa, resmim gitti. Bastıydım da.
Bas
Aha var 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 resim var. Hızlı başlangıç. Hızlı <laughs> Hızlı başlangıç kardeşim. İzle. Aha bir eledim.
Bak sen bu adam ne kadar iyi sürebilir bayvan. Birinci geliyorum galiba. Al önünü. Dikilmez. Bir. Hadi baylar çok yakın. İkinciyi geçersek birinci oluruz. Go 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 birinci oluyor. <laughs> Ölüyorum. Aa bitmedi. Birinci geldik. Çok iyiyim ya. Vallahi gerçek iyiyim yani. Şaşırtıcı derecede çok iyiyim motorda.
Denge desek.
Denge desen her şeyden daha fazla. Aha.
Aynen.
Aynen kardeşim.
Ha yapalım.
Önce para.
Verin. Tuşa basacağım da pozisyonu.
<laughs> Bozulur.
Kanalı çek.
Nereye vuruyorum?
Galiba da para yok.
Param bitti.
Galiba.
Paramı aldı bize. Bekle.
Kredi bir yazdın ya.
One moment please.
Evet, yetersiz bakiye.
Evet.
Yeah.
Aa. Param bitti. Arkadaşlar bir like bir T L'dir. Her like'den bir T L kazanıyoruz. Like atın daha fazla oynamak için. Oynayamadık. <laughs> Biraz daha oynayacağım. Biraz daha oynayacağım.
Bak. Burada durum biraz dilenci şey yapalım.
<laughs> Kutucuk açalım. Bir like bir T L. Biz yüz beş T L daha atacaktık içine. Şimdi gelin buz hokeyinde Görkem mahalleye yollayayım. Dün akşam FIFA'da yendim gene. Şimdi buz hokeyinde de bir rahatlasın, bir eve rahat gitsin.
Kralın gelsin.
<laughs> Sinirinden bir arındırayım Görkem'i, bir kendine getireyim. Aha zaten kazanana verirler her zaman ilk başta. Hazırsın? Stat, stat seçmek isten yani özel bir yer varsa da.
Nereden nereye bu? Ben seni her yerde otarım.
Tamam. Bir. Ne oldu Görkem'im? Allah. Bir bir. İzle tek. Like bu iki.
Erkek neşesi.
Hadi gel gel gel. Gel gel.
<laughs> Elinden tut.
Tutamadım tutamadım. Aral hangi köşeden atayım? Sağ köşeden mi sol köşeden?
Sağdan ortaya.
Sağdan gol. İzle goldür. <laughs>
Kendi baktım.
Üç üç. İzle izle. Bir bende. Ben defans tuşunu bilmem.
Çapraz vur bir tane yeter.
Böyle mi abi? <laughs> Tam böyle mi kardeşim benim? Bu bir şeyler yapar. Yes be! Yes be!
Ben pas hiç yok. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Aha kendi kendine attı, kendi kendine attı.
Avans ver.
Nasıl vurur ya? Bekler son dakikayı, golü uzundur diye. Hadi mahalleye, mahalleye, mahalleye gel, skor ver, ver, ver mahalleye. Hadi Görkem gel. Gel skorun önünde gel gel.
FIFA'da gel. FIFA'da gel.
Unutulmazlığa gönderelim.
FIFA'da gel. FIFA'da gel.
<laughs> FIFA'da da gelirim. Gecesi vlogun devamında FIFA. <laughs> Yok yok o yok o yok.
Başka bir.
<laughs> O başka gün, başka gün.
Hayır hayır.
Öyle alırım aklını. <laughs> Aslında ya sınırı gerçekten yazmasa her an girebilirim içeriye. Aha! Tam aradığım oyun. Let's go.
Basmayın der.
Put your feet here.
Ayakkabıyla basmaydı. Abi.
Insert credits.
Ne kadar baktın mı?
kırk kırk.
Var mı?
Var var.
Hayır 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 öyle olmaz.
Bekle bakayım. Öyleymiş.
Alien experiment.
Hadi.
Tut. Ne yapıyor bayan?
Alien experiment.
Ne yapıyor?
Ne bileyim ben.
Bir. Ne yapıyor?
Şu ayaklarını onun üstüne koy.
Böcekleri basacağım.
Tamam.
Anlatırsa yapacak.
Tamam. Adamı koruyacağım böcekleri basarak.
Adama değil. Adama basmayacak.
Arkamdan
Adama basma.
Combo attım.
adama daha çok zarar verdin lan sen.
Adama basmayacak.
Better luck next time.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Sen daha çok zarar verdin.
Üçe çevirir. Kaç? Bonus ne?
Stage two.
Oha, o kadar biriydim ki bir tane daha verdi.
Hadi.
Telefonu tut. İzle sen, izle.
Sıçan, sıçan gibi bir şey de davran.
Gene uzaylı arabası.
Seri ol.
Belki ölür diye.
Orada. Orada.
Allah'ım ne olur bit. Ölüyorum.
Bir tur daha var hadi.
Bir tur daha mı?
Hadi hadi.
Ölüyorum. Güzel kardiyo yaptık. Devam. on iki yaş ve üzeri oynayamıyor onu. E tamam abi, ben tam yaşındayım. on ikiye bu yaz gireceğim. Gel. Arkadaşlar oyuncaklar böyle. En küçükleri iki yüz tiketten başlar ve daha büyüğe doğru gider. Biz daha alacak birazdan ödülümüzü. <laughs> Günah mı günah mı gün? Günah mı günah mı günah mı? Bence yer
Eskidirler.
Ne eski?
yerde aa eskidir eskidir seninkilerdendir.
Abartma be.
Demek ki ikisi de geçerlidir.
Çok rahat.
Yes! <laughs> Tamamdır. Havada karada bir şey aldık. Aral'ın biletleri de vardı yanında. Bunlardan eski biletlerden, yani eski bilet değilmiş aslında. Sadece yenilenen makineler de farklıdır. Büyük ihtimal hepsini tekte sayacaklar ve ödülümüzü alacak.
Evet.
Bu makine paramız yer acaba? Acaba bu makine bozuktu. Nasıl?
Aa var hedefler.
Aa, demin de belki de oldu. Geriden geriden. Hangisi vuralım? Kovboyun ayaklarını atıyorum. Be çok iyiyim ha.
Eski atıcılardan kim kaldı?
Vallahi eski atıcılardan kim kaldı?
Ha kredi bir bir tane daha. Bekle başlayacak. Yes. Başladı, devam.
Vurduk. Aha. Daha şut verdi. Ve çatır çatır vururum ha. Yukarıyı vuramam.
Sağ üst sağ üst.
Vuramam vuramam.
Ya düşman vuracak.
Vuramam.
Hadi yukarı.
Aha vurdum. Hepsini vura vura giderim ha. Bitti. yüz kırk. Oo! Sağlam bilet aldık ha. Bir tanesi bozuktur mu acaba? Aral eski bileti gitti taktı oraya, birine tuzak kursun galiba. Neyse tamamdır. Oyuncak alırız. Gelin soralım.
Aynen öyle.
yetmiş dört Görkem geriye kalanlar da ve. Bütün tiketleri okudalım bakalım.
altı yüz olunca hediye alabiliyorsunuz.
Tamam.
O da sizde kalsın.
Tamamdır. Teşekkürler. altı yüzü en küçük ödüllerdi.
Ya iki yüzlük o küçükler var.
Bu sıradır sadece iki yüzü.
altı yüz onlar.
Nerelerdir iki yüz?
O kutucuğun içindekiler.
Bunlar?
Ha.
Ha, videoda göstereyim.
O zaman bir sonraki gelişinde daha iyi bir şey alalım. Tamamdır, teşekkürler, kolay gelsin. Telefonum sende Görkem. Görkem benim telefonu bırakmış oraya. <laughs> Ulan Görkem. Bir de, bir de güler bana. Arkadaşlar aşağıda fazlasıyla oyuncakları oynadık. dört yüz adet tiket aldık ama ücreti iki yüz olan oyuncaklar bayağı küçük ve böyle biraz basitti diye. Biraz daha bekleyip altı yüzlüklerden güzel bir şey alacak. Kısmet artık bir milyar falan attık. Geçen gelişte de bir milyar attık. iki bin T L dört yüz tiket. Bir şey de eğlendik en azından. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.